Hoşgeldiniz bu videoda Kurban Bayramı ne zaman buna değineceğim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Mübarek Ramazan ayının bitmesi ve Ramazan bayramını idrak ettikten sonra vatandaşlar Kurban Bayramı'nın ne zaman olduğunu merak edip araştırmaya başladı. Kurban Bayramı iki bin yirmi bir ne zaman? Ramazan Bayramı'nın idrak edilmesiyle birlikte Kurban Bayramı için geri sayım başladı. Toplamda dört gün süren Kurban Bayramı boyunca durumu olan kişiler kurban ibadetini gerçekleştirecekler. Kurban Bayramı Arefe günü on dokuz Temmuz Pazartesi gününe denk geliyor, bayramın birinci günü ise yirmi Temmuz'da idrak edilecek. Kurban Bayramı birinci günü, yirmi Temmuz Salı Kurban Bayramı ikinci günü, yirmi bir Temmuz Çarşamba Kurban Bayramı üçüncü günü, yirmi iki Temmuz Perşembe Kurban Bayramı dördüncü günü, yirmi üç Temmuz Cuma. Videoyu izlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.